Minişler Evimizde Hayat Part altı. Piş. Piş. Hmm. Sabah olmuş. Hmm. Hadi kalkın çocuklar. Ya sabah mı olmuş? Sabahın körü olmuş. Sabahın körü. Hmm. Her zaman da öyle diyorsun Süslü ya. Birinci bölümden beri öyle diyorsun. Doğru. Öf. Neyse. Çok açım, hadi mutfağa bakalım. Ben en son bir pasta yapmıştım. Onu gören var mı? Yo, ben hiç mutfağa girmedim akşamdan beri. Ben de. Neyse gelin bugün gireceğiz mutfağa ve o güzelim pastayı yiyeceğiz. Çok açım bilemezsiniz. Ben de çok açım ama gidelim hadi mutfak. Uf. İlk ben gidebilir miyim? Aa, düşürdüm kolyemi ya. <laughs> Yere yapıştım. Son gelen ben olabilirim ama yine de buraya ilk ben geldim. Of, pasta çok güzel duruyor. Hemen yemem gerek. Hadi gelin çocuklar, pasta ne güzel. Oo, hadi yiyelim. Ben de bu taraftan dolanırım bari ya. Ben de geldim. Dur bir dakika. Ah, bugün ben tek oturuyorum. Tamam, ben de geçiyorum. Aman. Ya şuraya bir ayarlı bir oturamıyoruz ya. Neyse böyle yeriz artık. Aa, kreması çok güzel. Ah, bitti çocuklar ya sonunda. Aşırı acıkmıştım ben. Biz de acıktık çamur sonunda ya. Sonuçta demek istedin herhalde. Evet. Hadi gelin ya bir şeyler yapalım. Doğru, burada on saattir bekliyoruz. Ne yapalım? Bir odaya girelim. Dur bekle. En son bir kitap vardı ve oranın bir başkanı vardı. Artık başkanı bizdik. Dur dur dur. Kitabın başkanı bizdik. Doğru. Kitabın başkanı biziz ve kaç ay kalacağız? Onu sormuş muyduk ki? Herhalde sormamıştık. Gelin bir daha çağıralım. Sihirli kitap, sihirli kitap gel diyelim. Evet, sihirli kitap, sihirli kitap gel. Hadi gelin odaya gidelim. Şu taraftan dolanalım kameranın oradan. Yoksa kumsal ablanın eli yetişmez. Hadi gelin gidelim. Aa.
Geldim. Aha, sihirli kitap burada. Sihirli kitap burada. Sihirli kitap süslü de burada. Hadi bakmamız gerek. Kitabı açalım hemen. Hemen kitabı şöyle koyuyoruz. Vay, kitapta bir şeyler yazıyor. Çamur, süslü ve kurdele. Eğer buradaysanız bu yazıyı okuyunuz. Okudum ya. Altında bir yazı daha oluştu. Hemen okuyorum. Ben bu kitabın başkanıydım. Ama artık burada değilim. Siz başkansınız. Birazdan yanınıza ge- geleceğim. Ne? Ne? Birazdan yanımıza mı gelecek? Buna şaşırmana şaşırdım. <laughs> Gerçekten buna şaşırmana şaşırdım bu arada. O zaten her zaman gelmiyor muydu? Daha yeni keşfettik bunu. Ve dün. Evet, dün keşfettik. Doğru. Hadi neyse çocuklar ya, boş verin. Hadi biz kitaba bakalım. Kitaba odaklanalım birazcık. Hadi bakalım. Aa, geri kalan yazı da var. Kurdele, şu an beni okuyorsun biliyorum ve ben de seni dinliyorum. Biraz gel, gelmeme az kaldı. İçinizden yavaşça ona kadar sayınız. Ne? Ne kadar da korkunç. Ona, ona kadar sayınca oyalanmayın yazıyor bir de. Tamam. Kitabı olduğu yere koyuyoruz. Hatta kitabı buraya koyalım ben yine de. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Vay canına. <laughs> Senden korkmaya başladım ben birazcık. Benden korkmanıza gerek yok. Ben bu kitabın meleğiydim. Artık sizsiniz. Yani biz kötülerden korunacak mıyız? Hayır, siz insanları ve minişleri koruyacaksınız. Ne? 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 Gerçekten de ne bu arada? Ne kadar da saçma. Biz neden insanları koyalım, koruyalım ki? Sizi oynatan kişi ne olacak? İsmi neyse. Aa, Kumsal abla. O da bir insan. Hmm. Neyse, ona da yardım edebiliriz biz sonuçta. Yardım edebiliriz. Evet, edebiliriz. Herkes edebilir.
Ve artık siz bu kitabın başkanısınız. Ben hemen gidiyorum. Hayır, ben sizi eğiteceğim. Şaka yaptım. Of, bir telefon gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Tabii ki de gerekiyor ama bizim dünyamızda telefonlar birazcık eskilerin telefonu gibidir. Ee, sizinki gibi değil. Hmm, tamam neyse biz hemen o kitabı alıyoruz. Kitap dedim ya, telefonu. Evet, kaçıncı numarayı arayacağız? Hmm. kırk beş altı. Durun, hemen basıyorum. Bim bim bip. Tamamdır. kırk beş altıyı aradım. Şu anda bizim ülkemizi arıyorsunuz. Bu, bu numarayı ezberlemeniz gerekiyor. Hmm. Tabii her gün sayıları görünce ezberleyebilirsiniz. Ne, her gün sayıları görünce ezberleyebilir miyiz? Ya daha sabah ama ya. Akşama daha çok var. Akşama kadar beklemek zorundasınız. Bu sizin göreviniz. Tamam, ben bu numarayı ezberlerim. Hmm, şu anda sizin alan, sizin alanınızı aradık da ne olacak şimdi? Buradan beni arayabilirsiniz. Bu benim numaram. Hmm. Tamam, senin numaranmış. Of, ne yapsam bilmiyorum. Çok kötü olabiliriz. Hayır, olamazsınız. Ben size özel güçler vereceğim. Balkabağı gücü, şeker gücü. Ne? Şeker gücü ne işe yarayacak ki? Eh, boş verin. Sana da e, çamur fırlatma gücü. Woo! <laughs> En sevdiğim işi verdin. Teşekkürler. Of. Ona neden en sevdiğini verdin? İkisine en sevdiğini verdin de bana en kötüsünü verdin. Şeker gücü çok özel bir güçtür. Ama en özeli, en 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 özeli ise balkabağı gücüdür. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ben artık gidiyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa benim numaramı arayabilirsiniz. Puh. Allah Allah. Hemen gitti ki bu. Of çocuklar, yani biz bu kitabın başkanıyız ve insanları ve minişleri koruyacağız. İnanabiliyor musunuz? Ben gerçekten inanamıyorum. Ben de. Neyse bakalım kötü şeyler olur mu? Bana en özel gücü verdi. En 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 özel gücü verdi. Hmm, sen şanslısın ya Süslü. Bana en kötü gücü verdi. Bence siz ona uymalısınız. Bence de ya, uyalım biz. Benim tuvaletim geldi. Hemen tuvalete gitmem gerek.
Onu alt etmeliyim. Ne ya? Seni alt edeceğim horozcuk. Merak etme. Seni alt ederim ben her zaman. Her zaman. Tuvaletim geldi. Tuvaletimi yapı. Aa, pembiş, pembiş, pembiş. Ve daha önce hiç görmediğim kişi. Burada ne arıyorsunuz? Ben onunla savaşıyorum. Ha, ben de onunla savaşıyorum. Aa, savaş çıkmış. Git sen de git. Git lan. Git lan. Puf. Ana. Kafam çıktı, kafam çıktı. <laughs> Teşekkür ederim Kurdele. Ben de sana bir sır vereyim mi? Evet, çok heyecanlıyım. Sadece bunu çamura ve süslüye vermeni istiyorum. Hadi söyle. Ben de aslında melek, melek yerindeyim. Ne? Sen de mi melek yerindesin? Yani o sihirli kitabın başkanı oldun mu daha önce? Evet, başkan daha çok oldum. Neyse, ben tuvaletimi yapmam gerek. Görüşürüz. Pembiş. Bay bay. Beni ararsın. Sen zaten bizim numaramızı biliyorsun. Anlatmıştır sana Pamuk. Hmm, evet anlattı. kırk beş altı. Hmm, bay bay. Huu. Az önce pembişi gördüm. Neyse ben ya bir tuvaletimi yapayım. Ay, yine düştüm ya. Neden her zaman düşüyorum ki ben? Yaptım. Çocuklar, az önce tuvalette pembişi gördüm. Ne? Ben de diyordum ki bu da neden geç kaldı? Pembişi mi gördün? Bana bir sır verdi ki o da melekler diyarındaymış. Ne? Oo, daha önce başkan olmuş mu? Bu kitabın başkanı olmuş mu daha önce? Ay dur, getiremedim kitabı. Bu kitabın başkanı olmuş mu? Olmuş, hem de bir sürü olmuş. Neyse genç çocuklar, birazcık da e, salonumuza falan gidelim. Evet, birazcık da salona gidelim. Biz diğer maceraları yaşarız zaten. Bu telefonu da buraya koyayım. Yine inşallah haber adama gelmez ya. Ne kadar da çirkin bir tipti videoda. Ama arkadaşlar onun tipini bilmiyor. Aa, doğa belgeseli açalım mı? Ama her belgesel izlediğimizde o haber adamı geliyor. Boş verin ya, belki gelmez. O şans, şanstan yanadır. Neyse gidelim gelin biz. Gel Çamur.
Vay vay vay. Bu ne kadar da güzel bir alet böyle. Bunu evime götürmek istiyorum. <laughs> Evindesin ya. Hmm. Bu ne olabilir ki? Gerçekten ne olabilir bu? Hmm. Bakalım. Ben bunu bir e, bir yere götürmeliyim. Belki özel bir şeydir. Özel bir şey olsa ne olacak ki? Devamı Part yedide.